Arkadaşlar selam. Bugünkü videomuzda link etiketi olan A etiketimizi göreceğiz. Ve sayfamızda nasıl kullanacağımızı beraber inceleyeceğiz. Öncelikle her zamanki gibi yine P etiketimizi açıp butona tıklayınız diyebiliriz. Sonrasında açacağımız etiketler yine A etiketimiz. Bu bizim link etiketimiz arkadaşlar. A etiketini böyle açtığımız zaman buraya örneğin tıkla yazalım. Bunu yazıp hemen bunu live server'da başlatalım. Burada gördüğünüz gibi bir buton çıkıyor. Biraz daha büyüteyim. Burada tıkla diye bir butonumuz çıkıyor. Buna bastığımızda şu anlık tabii bizi hiçbir yere yönlendirmiyor. Peki buna tıkladığımızda bizi nasıl bir yere yönlendirecek? Burada href var. Href'in içinde gördüğünüz gibi tırnak içerisinde boşluk kısım var. Buraya örneğin herhangi bir koyduğunuz sayfaya örnek veriyorum. Ne koyabiliriz? Bir YouTube linki koyalım mesela. Direkt YouTube'un linkini koyalım. Kendi YouTube'un. www.youtube.com. Bunu kaydettiğimiz zaman sitemize geri dönüp buna bastığımızda direkt bizi YouTube'a yönlendiriyor. Ama gördüğünüz gibi şu anki hali hazırda bulunan sekmeyi kapatıp bunu yapıyor. Biz bu olmasın diye buraya, şuraya target diye bizim bir komutumuz var. Target'ı buraya girip bu 4 tane komut sistemi var. Biz blank'i kullanacağız bugünkü dersimizde. Diğerlerini de zamanla öğreneceğiz. İleriki videolarımızda kullanacağız. Blank şu an sadece işimizi görecek. Blank'i kullandığımız zaman sayfayı yenileyip buna bastığımızda gördüğünüz gibi sayfanın dışında bambaşka bir sayfada bunu açıyor. Blank başka bir sayfada açılmasını sağlıyor. Örneğin diğerlerini de kullanalım. Yeniledik. Bastık. Bunlar şu an tabii bir işe yaramıyor. Gördüğünüz gibi başka bir sayfada açtı az önceki de. Blank kalsın. Örneğin bunu gördüğünüz gibi benim kanalımın linki. Kanalımın linkini gelip buraya yapıştırdığım zaman beni direkt doğrudan kanalıma yönlendirecek. Tabii bunun yazıyla değil de bunu eğer bir resim ile yapmak istiyorsak, bir görselle yapmak istiyorsak örneğin buton yazalım. Bir görsel indirelim. Mesela şu kırmızı butonu kullanabiliriz. Ya da başka bir kırmızı bir buton kullanalım. Şu değil, şu işimizi görecektir.
Ders 1'in içine bunu kaydettim. Buraya geldim. Aynı şekilde yine bir img oluşturuyorum. Geçen dersimizde bunu görmüştük. Burada png3 çıktı zaten. Buraya P koyduğumuz zaman devamını buradan ekleyebiliyoruz. Tabi bu biraz büyük oldu. Bunun width'ini biraz ayarlayalım. 100 piksel yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi bu da burada çıktı. Tabi şu an çalışmıyor. Çünkü biz bunu A etiketi içine yazmadık. Bunun başına ve sonuna A etiketi koyarsak eğer, bu da aynı yukarıdaki gibi bir link haline gelecek. Ve içine koyduğumuz herhangi bir, şuradaki href'in içine koyacağımız herhangi bir link bunu bizi tekrar yönlendirecektir. Örneğin ben buraya tekrar kendi kanalımın linkini koydum. Butona bastığım an bu beni kendi kanalıma yönlendiriyor. Ve tekrardan şu kısma target blank dediğim zaman sayfayı bozmadan başka bir sekmede beni kendi kanalıma yönlendiriyor. Butonlar gördüğünüz gibi bu şekilde kullanıyor. Link etiketleri bu şekildeydi. Bunlar zaten basit. Çözebileceğiniz tarzda şeyler. Bunları özellikle navbar kısımlarında çok kullanacağız ileriki zamanlarda. Yani navbar dediğim, YouTube'dan örnek verirsem. Bakın burada ana sayfa, premium, buradaki 3 çizgi olsun, oluştur olsun. Buradaki kısımda biz bunları kullanacağız ve yönlendireceğiz. Mesela premium bastığımızda bizi ana sayfaya geri gönderiyor gördüğünüz gibi. Bu tarz yerlerde bunları bolca kullanacağız. Bugünkü videomuz bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.